Adıyaman'da çocuğu icra memurları aracılığıyla alınan ve aynı gün geri getirilmesi gereken kadın çocuğundan günlerdir haber alamıyor. Adıyaman Merkez Bahçecik Mahallesi'nde ikamet eden yirmi dört yaşındaki Hayriye Küçük iddialara göre yaklaşık iki yıl önce görücü usulü tanıştığı şahıs ile dini nikahla evlendi. Evlendikten iki ay sonra eşiyle sorun yaşadığını iddia eden Hayriye Küçük gebeyken baba evine geri döndü. Hayriye Küçük hamilelik sürecini baba evinde geçiren ve dünyaya bir erkek çocuk getirdi. Hayriye Küçük, dünyaya gelen çocuğun eski eşi tarafından daha önceden kaçırıldığını ve yapılan ihbar sonrasında çocuğun polis ekipleri tarafından bulunarak kendisine teslim edildiğini iddia etti. Bir buçuk yaşındaki çocuğunun icra memurları tarafından on sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihinin saat on bir nokta sıfır sıfır sularında kendisinden teslim alındı ve çocuğunun aynı gün içerisinde saat on beş nokta sıfır sıfırda geri getirilmesi gerektiği halde üç gündür çocuğundan haber alamadığını vurguladı.
Ben bundan iki yıl önce bir imam nikahlı evlilik yaptım. İki aylık evliyken babamın evine geldim. Çocuğumu babamın evinde doğurdum. İki yıl önce falan hiçbir şekilde aramadı. Çocuk olduktan sonra çocuk benden değil, ben gelip D N A testi yapacağım dedi. Gelmedi. Ondan sonra geldikten sonra çocuğumu bir defa kaçırdı. Ondan sonra ben bir saat içinde tekrar geri getirdi zaten polis ekipleri. Sonra bu cumartesi günü geldiğinde tekrardan çocuğu icra memurları gelip benden aldı çocuğu. Hiçbir şekilde yanına yaklaştırmadı. Siz gelmeyin dedi, tartışma çıkar, söz veriyorum ben size çocuğunuzu getireceğim dedi. Fakat çocuğumu geri getirmediler. Çocuğum üç gündür kayıp. Hiçbir şekilde haber alamıyorum. Devlet dairelerine gidiyorum. Size gereken haber verilecek diyorlar, geri gönderiyorlar. Bana hiçbir şekilde yardım etmiyorlar. Çocuğum üç gündür kayıp. Ben onu emziriyorum. Sadece anne sütü alıyor. Hiçbir şekilde hiçbir iz yok. Kime gidiyorsam hiç kimse bana yardımcı olmuyor. Allah rızası için bana yardım edin. Ben çocuğumu üç gündür göremiyorum. Ne sesini duyuyorum, ne bir görüntüsü var. Hiçbir şekilde ulaşamıyoruz.
Eski eşiniz.
Eski eşim hiçbir şekilde telefonu açmıyor. Kaç defa aradım, her türlü numaradan aradım. Hiçbir şekilde ulaşılmıyor. Telefonu hiçbir şekilde ulaşamadım çocuğuma. Üç gündür görmüyorum çocuğumun, ne sesini duydum, ne görüntüsünü gördüm. Hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Kime gittiysem kimse bana yardım etmiyor. Beni başından salıyorlar. Kendi çocukları olsa bir dakika bile yerlerinde durmazken benim çocuğum kayıp. Hiçbir şekilde sesini duymuyorum. Yardım etmiyorlar bana.
Ben herkesten yardım istiyorum. Gören olur, duyan olur. Her şekilde koşarım. Adıyaman dışında olsa bile koşar giderim. Küçücük bir iz bile olsa. Yeter ki çocuğuma biri haber versin, desin ki ya burada bir ihtiyacı var, şudur. Hiçbir şekilde haber alamıyorum.
Kaçta bırakmaları lazımdı?
Cumartesi günü on bir buçukta aldılar. İcra memurları biz söz veriyoruz saat üçte biz size kendimiz getireceğiz dediler. Ama hiçbir şekilde haber alamadım çocuğumdan. Saat üçten sonra aradım. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok dediler. Üzgünüz dediler. Siz bize eğer para verseydiniz üçe kadar yanında dururduk. Biz size çocuğunuzu getirirdik dediler. Ama dedi siz bize hiçbir ücret vermediniz. Onun için biz bir şey yapamayız diyorlar şu an.
Bunu söyleyenler.